Arkadaşlar kapının önünde böyle bir şey buldum. Acaba nasıl? Kim bıraktı bunu? Serenay. Serenay, kapının önünde bir şey buldum anneciğim. Bunu birisi bırakmış bize. Acaba sihirli bir şey olabilir mi? Yeme. Yeme sakın. Serenay. Kim bırakmış olabilir sence bunu?
Bilmiyorum ki ya.
Allah Allah ya. Kim bırakmış olabilir ya bunu?
Anne ben de bana atayım ya ya.
Atalım mı? Tamam o zaman hadi atalım bakalım ya. Çünkü kim bıraktığını bilmiyoruz Serenay. Belki sihirli olabilir.
Anne ben yedim bunu.
<gasps> Yiyecek misin? Serenay. Yeme bence. Serenay bence yeme. Ne olacağını bilmiyoruz kızım, yapma. Serenay. Serenay dur. Yapma kızım. Hay Serenay, Serenay belki belki kötü bir şey olabilir. Ya seni bu dönüştürürse, sihirli bir şeyse?
Anne, anne ben de bunu atayım mı?
Atacağız mı?
E, atmayayım.
Tadına mı bakmak istiyorsun?
Evet, ne tamam.
Ha, o zaman az bir tadına bak bakalım. Güzel bir şeyse beraber yeriz, tamam mı?
Tamam. Ben anne kavuşuna.
Serenay, sana bunu yeme dedim işte, gördün mü? Arkadaşlar Serenay ballerina cappuccino oldu. Ben ne yapacağım? Hemen kaçmam lazım. Arkadaşlar hemen saklanmam lazım. Şu kapının arkasına saklanayım. Ay ay neden indi ben ona de...
Ben anne kavuşuna.
Geliyor. O kadar dedim Serenay'a içme şunu yeme dedim. Serenay. Serenay sen ne oldun? Serenay anneciğim lütfen düzel. O zaman şöyle yapalım. Ben böyle bir, iki, üç hokus pokus diyeyim, düzel, tamam mı?
Tamam.
Hokus pokus. Serenay düzelsin. İşte Serenay düzeldin. Çak anneciğim. Serenay ya biraz önce sen ne oldun biliyor musun? Balerina cappuccino oldun, beni çok korkuttun. Ben de böyle kapının arkasına saklandım.
Anne ben de yapayım.
Beraber mi saklanalım? Hala evde mi diyorsun?
Evet.
Evde olabilir mi?
Evet.
Gel bir eve bakalım. Serenay ya niye öyle dedin şimdi, ben gitti diye düşünmüştüm. Anneciğim onu bırakalım ya. O gerçekten sihirliymiş.
Evet.
Onu gel şuraya bırakalım gel. Şuraya bırakalım, sonra ben bunu atarım. Evet anneciğim orada dursun. Gel eve bakalım, sence nerede olabilir?
Anne Hiçbir yerde yok, köşeye gitmiş.
Dışarı mı gitmiş? Ha, bir bakalım mı?
Ama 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 nerede olmadı. Nerede olmadı? Çok korkuyorum.
Evet. Serenay, ben de gerçek olmasını istemem ama biraz önce gerçekten gelmişti buraya. Ne yapalım? Bence ne yapalım biliyor musun? Odalara tek tek bakalım, kontrol edelim gitmiş mi gitmemiş mi diye.
Ama ben de kapıyı kilitledim.
Tamam, kitle. Kitle, aynen doğru. Tamam. Tamam anneciğim, gel. Şimdi odalara bakıyoruz arkadaşlar. Bakalım acaba hala burada mı değil mi? Ona bir bakmamız lazım. Yoksa ben rahat edemem. Tamam mı Serenay? Hadi gel bakalım.
Ama ben önde kapıyı kilitledim.
Aynen, kapıyı kilitledik arkadaşlar. Çünkü dışarıdaysa gelmesin içeri bir daha. Eğer evin içindeyse de onu dışarı kovacağız, tamam mı? Tamam, hadi bakalım.
Demişim.
Serenay şu odada galiba. Ben görüyorum, sen de görüyor musun? Gel, gel bir bakalım.
Evet. Bak buradaymış.
Ah, Serenay koltuğun üstünde dans ediyor. Serenay şuna.
Anne, anne havadan işte bu yaşayayım.
Polis mi? Tamam, hadi bakalım polis olalım. Ondan sonra bunu kovalım evden. Tamam, baksana ya, şuna bak nasıl rahat rahat dans ediyor oradan doğru ya. Bunu hemen kovmamız lazım. Bunun için bir plan yapacağım.
Anne ben de ayak adam yapsam böyle sorar. Bir de
Abrakadam yap, polis olalım.
bir de içeride bunu koyar.
Tamam tamam kızım, anlaştık.
Ayak adam, anne bu yaşadın. Gagaş. Anne ben bu yaşadım önce.
Evet Serenay, çok güzel oldu. Gerçekten çok iyi aklına geldi bu fikir. Bakalım hala, ay inanmıyorum, Serenay hala içeride. Hemen dürbününle kontrol et Serenay. Ne yapıyor, hemen dürbününle kontrol et. Tamam mı? Sonra da eller yukarı diyeceğiz. Kıpırdama diyeceğiz, tamam mı? Hadi Serenay yakala artık şunu. Ya kaçamazsın ballerina cappuccino, artık yeter. Tamam mı? Artık teslim ol. Serenay arkanda hemen. Evet, tam yanında, şu tarafta. Eller yukarı de.
Anne yakıyor.
Artık yakalandın. Çabuk dans etmeyi bırak ve seni artık kovuyoruz evimizden.
Odanın içinde.
Tamam Serenay, yakaladın mı? Hadi gel şimdi o kutuyu. Kutuyu atalım. Nereden atalım Serenay?
Anne ben de bu odadan bu odadan indi.
Şimdilik burada dursun. Baban gelince atalım o zaman, tamam mı? Serenay gerçekten çok güzel bir iş yaptık değil mi anneciğim? Hadi çak kızım. Tebrik ediyorum seni. Çok güçlü ve cesurdun. Ballerina Cappuccino'yu tek başına yakaladın ve bu kutunun içine hapsettin anneciğim.